Merhaba. Bugün slime challenge yapıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Evet, slime challenge ama slime challenge nasıl slime challenge?
Saklanma slime challenge.
Saklambaç. Biz bunları sakladık hangi renk olduğu belli olmasın diye.
Bizden çünkü bu pembe.
Öyle mi tahmin ediyorsun?
Evet.
Hadi bakalım. Saklambaçta bulduğun zaman da aynı renkleri tahmin edebilecek misin? Toplam 6 tane
Slime challenge.
slime. Slime'larımız var. 6 adet. Bir adet sim var. Bir tane pul var ve diğer malzemelerimiz var. Şimdi babamız, biz çıkıyoruz.
Güzelim benim güzel.
Babamız bunları saklayacak odanın içinde ve biz onları bulmaya çalışacağız. Sonrasında bakalım neler çıkacak ortaya.
Evet.
Belki tüm slime'ları Arda bulacak.
Evet.
Ben sadece bununla kalacağım. Ya da tüm slime'ları ben bulacağım. Sadece Arda bununla kalacak. Artık bilmiyorum. Bakacağız.
Hadi bakalım bismillah.
Hadi bakalım, bismillah. Başlayalım.
Amin. Hadi.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım bakalım.
<laughs> Tamam bakalım. Her yere sakladın değil mi? Hiçbir yerde göremiyoruz.
Evet biliyoruz.
Tamam. Şimdi biz Arda'yla taş kağıt makasla başlıyoruz. Taş kağıt makası kazanan ilk aramaya başlar. 10 saniye içerisinde bulabildiğin kadar bulup hemen bu masaya koyuyoruz, tamam mı? Bu taraf senin, bu taraf da benim olsun.
Evet tamam. Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Şimdi 10 saniye başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gitti tıraş köpüğü.
Oo, inanmıyorum. Dur, başlamadım.
La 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 la
Şansa bak ya. Dördünü de buldun Arda Çınar.
Bak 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 bak.
İki slime buldun garanti.
Oh, oh.
Şimdi sıra bende. Tamam mı?
Tamam.
Saymaya başlıyor musun?
1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya <laughs> bulamadım sadece iki tane.
Hadi çok iyi. Sıra bende.
Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oo, inanamıyorum ya.
Sıra yok.
Of, 3 tane slime buldun.
Senin bir tane sıram derim.
4, sadece 2 tane mi kaldı?
Senin bir tane.
Hadi şimdi say.
Sizi inşallah bulamaz. Amin.
Hadi say say.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay, ay, ya inanmıyorum ya.
Çok az.
Simi buldum sadece. Hadi başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Bitti, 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 bitti. <laughs> Ya Arda Çınar ya, inanamıyorum. Tamam.
Sus yana yana
Say, başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Of.
0.
Bir şey bulamadım ya. Sıra sende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiç bulamadım ben.
Ne kaldı? Bir tane slime kaldı.
Gördüm, gördüm, vallahi gördüm.
Bitti. Sahne bitti. Üzgünüm.
Görmüşsün.
Aa, üzgünüm, ben alacağım onu. Saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır, yavaş yavaş, ne o? Yavaş. Ya Çınar ya, yavaş. Ah. Evet. Malzemeler bitti mi? Ne kaldı?
Bitti baba. Söylesene.
Kaç tane vardı?
6 slime vardı, pul vardı, sim vardı. Tıraş köpüğü vardı, duş jeli vardı. Tamam, bitti.
Bitti galiba.
Hadi gel başlayalım slime'larımızı karıştırmaya.
Ya.
Evet arkadaşlar, slime karıştırmak için az sonra yanınızda olacağız.
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ardacinartv'ni izliyorsunuz.
İlk slime challenge'ımızda saklambaç slime'la başladık.
Evet. Adil olacak çünkü 3-3.
Evet.
Adil olacak.
Az önceki bulduklarımızda 3 ben buldum. 3 de Arda Çınar buldu. Ama renklerini bilmiyoruz. Şans, en azından şanslıyız. Ben de sadece mavi bir sim, bir de el kremi.
Ben de burada.
Arda'da tıraş köpüğü var.
Ben hala doğruyu oraya belki.
Oo! Şimdi Arda Çınar, ilk başta istersen bunlardan başlayalım.
Alsaydım.
Ben bunu seçiyorum.
Yok. Daha istediğin söyle basmışsın.
Tamam, ben bunu seçiyorum. Oo arkadaşlar, turuncu.
Turuncu. Sıkmadım, ben bunu ayakta sıkacağım.
Arda sen de göster neymiş o?
Tıraş köpüğü.
Boz boz. Aa, sık sık doldur doldur. Doldur doldur.
Allah. Dur.
Azıcık daha. Yeter yeter yeter.
Evet. Hadi bir tane slime aç.
Bitti. Açıyorum.
Allah. Taş tıraş kötü oldu.
Bakalım ne?
Şimdi bir tane slime açıyorum ve mor.
Yok, o kurtulmuyor oradan.
Mor istemiyor muydun?
İstemiyorum, çok güzel.
Yani renkleri nasıl bir renk olur bilmiyorum ama bakalım. Aa, çok güzel oluyor baksanıza. Yani ne bileyim, ikisinin rengini yakından bence ikisinin de rengi şeffaf slime mı?
Şeffaf slime
İyi ki bana gelmedi. Hadi aç, ondan sonra dök.
Hayır, ben gökkuşağı yapacağım.
Ha, üçünü aynı anda sıkacaksın.
Pembe slime
Tamam. Hadi bakalım. Hepsini aç önce.
Ondan sonra
Evet. Bakalım bu neymiş?
yeşil slime.
Ha, nasıl bir renk çıkacak acaba ya? Ve yani mor, turuncunun uyumu güzel.
Yapacak arası.
Yeşil de sevdim. Sonuçta 3 tane slime olması benim için çok büyük bir başarı.
Ana açamadım, yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Hadi bakalım. Açtın mı? Gökkuşağı için zaten şeffaf olan gökkuşağı için çok da şey değil. Al bakalım.
Tamam.
Başla.
Sesli konuşalım.
Oo! Hadi bakalım. Vay vay vay. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı ya?
İki hastı.
Baksanıza. Ben de sıkayım, yardımcı olayım mı sana?
Sık sık.
Arda Çınar pembesi çok güzelmiş gerçekten. Of, çok güzel olacak. Harika harika.
Bitti.
Fıçık fıçık, tamam. Hadi şimdi sen diğerlerinden de sıkmaya başla.
Pasta rengi olsun diye ben şöyle sıkacağım.
Oo.
Pasta rengi olsun minik azıcık.
Benim sadece malzemelerimden gördüğünüz gibi.
O fırçık bunu.
Şanssızlığım, el kremi. Bir de Allah'tan sim geldi ve mavi sim.
Allah'tan vallahi değil mi?
Evet, Allah'tan. Oo, süper. Of, renklerine bakar mısınız?
Asabi gibi pas pembe.
Aa, pamuk şeker gibi oldu. Bakın, renklerine bakar mısınız?
Evet.
Harika olmadı mı?
Ama sonra çöpü silah olacak.
Bak. Bak, simlerle falan harika. İşte çöplük falan olmayacak.
Çöpü silah olacak.
Sen kendi slime'ına bak, benimkiyle karışma.
Evet, çöpü silah oldu.
Çöplük de değil. Rengi birazcık koyu oldu, evet.
Çöpü oldu, çöpük.
Az önceki renkle alakası yok. Neden böyle oldu ya?
Çöpük oldu. Arkasını bir göster.
Böyle. Yani çöplük değil de.
Kara tane.
Hadi sen diğerlerini sık bence. Ben bitti malzemelerim.
Anne, bunu açar mısın? Açar mısın?
Ben onu açarım, sen de şunları sık.
Daha bir sürü malzemem var maalesef. Hepsini dökecek misin?
Ve istediğim kadar dökeceğim.
Dök.
Do.
Ah! Onlar senin slime'ını patlatmaz mı ya? Al bakalım.
Çok
Ne bu? Saç kremi.
Kadar tat gelmiyor. Yeter. Yeter yeter.
Konuş.
Oh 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 oh. Çok sıktım ya.
İşte seviyorum. Ne yapacağım?
Hadi şimdi iki malzemen kaldı değil mi sadece? El sabunu. Oh mis gibi kokuyor be. Şansa bak.
Ne koyduğunu da söyle Arda.
Bir
Hesabım.
de bu ne?
Bu ne?
Duş jeli.
Ve <laughs> pasta renkli olsun çok da.
Pastel renk olması için şeffaf mı sıkıyorsun Arda Çınar?
Evet.
O rengini açar bence.
İşte rengi açıyor.
Rengini açıyor. Pastel rengi olmasını sağlamaz. Hadi bakalım.
Can.
Of çok iyi olmadı mı ya?
Can da renkli oldu bilgi.
Ya.
Hepsi kara terli.
<laughs> Hadi şimdi bundan da koy.
Kara terli oldu. Kara terli.
Ama baştan renkleri çok güzeldi ya. Ne bozdu ki bunu?
Bu silah bozdu.
Mor mu bozdu diyorsun?
İlk sayıyoruz.
Şurada dibinde kalan bir yeşilden azıcık daha sıkayım bari.
Arkadaşlar.
Sen karıştır da boraksları sıkacağız şimdi.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Hayatta böyle bir silah yoktur. Kesin diyor.
Sen çok şanslısın. İlk slime challenge'da bu kadar şans bence çok fazla. Evet babamız şimdi bize boraksları verir misin? Borakslarımızı koyalım.
Az kaldı belki.
Gönder. Hop, boraks geldi. Ben boraksımızı sıkıyorum.
Yeter. Siki tutacak. Siki tutacak.
Çok mu koydum?
Çok öyle tutuyor. Yeter. Peki.
Tutar ya.
Tutarım. Siki tutarım.
Hayır tutar. Neden tutmasın canım? Daha da istiyor hatta.
Anne ben de çıkartacağım.
El kremi çok güzel koktu. <laughs> En azından bir teselli benim için.
Orman büyük de o. Böyle.
Bana da ver birazcık.
Hadi.
Bakayım. Ay çok güzel ya. Ay Arda Çınar seninki pofidik pofidik olacak.
Anne. Siki tutmuyor orada hocam. Siki suru suru oldu.
Sen kendininkine bak. Boş ver şimdi benimkine. Sen önündekine bak. Bence bu olacak Arda Çınar.
Hiç olacak gibi görünmüyor.
Olur olur. Şimdi birazdan elimi soktum onun içine. Oh.
Evet.
Bak. Bence olacak. Bakalım en büyük baloncuğu kim yapacak?
Evet, iyi attım.
Boraksın bir hızlı çevirmen lazım bence. Oh. Ay ben bunu elime artık alıyorum.
Sen sok.
Bakalım. Elimizin kedisini duydum sanki.
O buzluk gelsene.
Bozcuk. Gel bak biz neler beceriyoruz.
Bak şunun güzelliğine bakar mısınız?
Evet sen biraz bunu hızlı karıştırman lazım Arda Çınar. Evet ben alıyorum. Ay. Ama ben bunu elimdeki kıvamlarla halledeceğim.
Kara terli.
İnanıyorum ona.
Kara terli.
Boraksı bence uzaklaştırma. Benim ihtiyacım olabilir.
Tamam, istersen ver.
Sen iyice karıştır bence onu. Birazcık kıskandım gibi ama neyse.
Kıskırı.
Oynamam için verebilirsin. Bak bende oldu. Ya birazcık elime yapışıyor. Onu da şimdi halledeceğim.
Ekrana bakalım orada.
Şöyle bir güzel bir silahımız oldu.
Ya.
Kıskandın mı?
Evet, kıskandım. Yani en azından bana çıksaydı daha iyiydi.
Ekrana bakarak. Ekrana bakarak anlat.
Çok güzel.
<laughs>
Hı.
Benimki olacak, olacak, olacak.
Çıkarım sen. Oo, ne koyacaksın?
Hayır, olacak, olacak. Arda Çınar, bence artık boraksa geçsem mi ki?
Attım ben biraz.
Yetti mi sence? Biraz sulu olmuş. Bana laf söylerken ben bayağı bayağı yoğuruyorum baksanıza. Ama biraz boraks fazla mı kaçırdım? Fazla mı kaçırdım? <laughs> Hayır ya. Hayır. Lütfen.
İstediğin zaman böyle olur kardeşim bana.
Sanki olacak, olacak. Bakın, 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 bakın. Evet. Huh! Tamam. Bak şimdi sese duyun.
Biz niye koyalım?
En sevdiğim. Hayır, sen daha bitmedi bence onu. Bu sence bitmiş mi Arda Çınar? Biraz boraks istiyor sanki.
İstemiyorum.
İstiyor bebeğim. Emin misin?
Olay.
Çok az. Bak başka bence boraks koyalım artık. Arda Çınar, çok iyi karıştırman lazım. Yardımcı olayım mı sana?
Evet.
Tamam mı?
Son burasını uzatırım.
Arda Çınar boraks istiyor bebeğim. Boraks koy.
Hızlı göster.
Bu biraz yapışıyor. Bana bırak.
Tamam.
Bırak istersen. Tamam. Evet. Şimdi Arda Çınar.
Son koyalım. Hı. Atın.
Evet Arda. Çok güzel olmadı mı ya? Şimdi sen bunu eline aldığında var ya. Hadi bakalım al eline.
Cır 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 cır.
Biraz da eline boraks koyarsın. Evet. Şunu şöyle koyalım.
Anlat Arda, ne yapıyorsun?
Arda Çınar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pullandı.
Dur, ellerine boraks sıkalım. Hadi biraz daha yoğur onu. Yoğur, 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 yoğur.
Ah! Hadi.
Yoğurma. <laughs> Benimki tuttu. <laughs> Benimkiyle dalga geçen Arda Çınar'ın.
Hayır, tutacak bir de.
Hayır, benimki tuttu. Bakın, bakın, bakın. Paraşüt, paraşüt, baloncuk ne varsa yapabiliyorum artık.
Hayır, tutacak bir de.
Sen birazcık daha yoğur. Bak şimdi. Bak, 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 bak.
Sen oynar tamam diyor hocam.
Bak, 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 bak. Çok güzel olmadı mı?
Harika oldu.
Harika oldu büyük ama.
Of, patladı ama bir dakika bir dakika yapacağım. Tam kıvamda.
Aslında bir iki tane kıvamda.
Arda Çınar oldu mu?
Oldu tabii ki.
Benimkinin rengi güzel olmadı sadece. Ama
Kara telli.
bakın.
Ha.
Bu ne be? <laughs>
<laughs> Bir yutuldu.
Arda Çınar şöyle alalım şunları.
Şöyle.
He, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şimdi Arda Çınar'da pofidik pofidik. Ay Arda Çınar.
Şöyle kıskanalım. Arkadaşlar.
Bence harika oldu.
Arkadaşlar kıskanalım.
Birazcık yoğur, yoğur. Uf, çok eğlenceli değil mi bunu yapmak?
Hoppa!
Arkadaşlar sesini dinleyin.
Diye.
Arda. Şu ses.
Senin sıttığımız güzel ve porseleni güzel.
Bence şu ellerindeki aralarındakilerini de al. Yapıştır, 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 çek, yapıştır, çek. Of, çok eğlenceli. Rengi güzel olmadı, kabul ediyorum. Arkadaşlar, sizce kimin slime'ı daha güzel olmuştur?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Arda Çınar TV kanalımızın ilk slime challenge'ını yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Ve
O neydi?
Evet.
Hocam
Arda birazcık seninkini oynayabilir miyim? Çok az lütfen. Hadi gel. Çok güzel.
Sevdin mi?
Çok güzel. Of Arda Çınar var ya. Bak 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 bak.
Sinkopta ne?
Oh!
Dur bir gider oluyormuş.
Seninki de oluyor baksana.
Kullan kullan öyle ya kullan.
Allah Allah. Allah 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 Allah. Arda.
Bunlara bak bak.
Bunları bile Of çok iyi be.
Fırlamıyor.
Al hadi. Ver. Başardık. İkimiz de başardık ve şimdi
Karakterleri çıktı.
Arda Çınar en güzel baloncuğumuzu inşallah yapıyoruz.
Videoda.
Bir dakika. Geliyor geliyor. Arda Çınar sen de dene bir tane. Ay çok güzel seninkisi. Yumuşacık. Yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık. Bakın şimdi hazır mısınız? Aa, Arda senin pulun karışmış bana.
Nasıl? Hediye verdim ona.
Uf, çok iyi oluyor ama saniyesinde patlıyor ya. Hadi son kez deniyorum.
Hadi hadi.
Hadi aynı anda yapalım Arda Çınar. Hazır mısın? Of ama harika, başardık.
Hadi.
Güzel bir duygu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önce bir yoğurayım.
Şöyle bir yoğur bakalım sen.
Hadi. 1, 2, 3.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Bayıldım.
Bir çok güzel oldu. Aa,
Bakalım hangimizinki çok güzel. <laughs> Ya güzeldi evet gerçekten. Yani rengi güzel, dokusu güzel, baloncuğu güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü slime challenge'ımızın kazananı Arda Çınar oldu.
Güzel
Seni tebrik ediyorum.
Patlamayan arkadaşlar.
Patlamayan mı? Evet. Bu akşamki ve X challenge'ımızın sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda yine sizlerle beraber değişik challenge'lar yapacağız. Slime challenge'ları. Arda çünkü slime challenge'larını çok seviyor. Bunlarla sizinlerle paylaşmak da istiyoruz. Evet Arda Çınar, arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olun, zil tuşunu unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.